Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim tüm güzellikleri sizlere nasip etsin. Arkadaşlar, börek yapacağız hazır yufkadan. Çayımız demlenene kadar hazırlayalım. 2 adet yumurtamız var. Bir su bardağı yoğurtumuz var. Bir su bardağı sıvı yağ. Güzel bir börek yapacağız arkadaşlar. Bir paket kabartma tozumuz var. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Peynirimiz tuzsuz diye biraz da tuz attım arkadaşlar sosunun içine. Lor peynirinden yapacağız. Evet, bu yeterli. Evet, tepsimizin dibini yağladık. Yufkamızı açalım. Böyle bir tepside yapmak istedim arkadaşlar. Sosumuzdan böyle bolgenle her tarafına gelecek şekilde sürelim. Su böreği gibi oluyor arkadaşlar gerçekten de. Bugün de kahvaltımızı böyle yapmış oluruz. Güzel olur. Böyle kat kat dizeceğiz. Her tarafına gelecek şekilde tekrardan sosumuzu atalım. Evet. Peynirimizden serpelim aralarına. Gerçekten çay demlenene kadar hazır oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yufkalarımızı döşedik. Her iki katta bir peynir koyduk. Şimdi burayı da böyle katlayalım. 4 tane yufkamız vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalan sosumuzu da üzerine gezdirelim. Sosu üzerine sosu bol olunca güzel kızarıyor arkadaşlar. Fırçayı da almadım. Kaşığıyla sürdüm ama evet. Şimdi bunu alt üst ayarı 180 derecede ısıtılmış fırınımıza gönderelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böreğimiz pişti. Mis gibi. Çay demlenene kadar 4 tane yufkadan bir tepsi börek yaptık. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız deneyip sevinirim. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, benim kanalım yeni, yardımcı olursanız mutlu olurum. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.